Üçüncü uçuşumuza.
Hadi yavaş yavaş. Take off.
Yürü bakalım, yürü bakalım.
Yavaş yürü. Yürü. Fren koy, fren koy. Yavaş yavaş hadi gidiyorsun.
Tamam hocam. Bırak hocam, bırak. Oturma, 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 oturma.
Yürüsene, yürüsene.
Yürü koş. Bravo.
Hocam çok iyiymiş ya. <laughs>
Do you remember the late morning when we went back to bed? When we found our first position and every muscle rested? I do remember that I already knew it was the last time for first positions, the last time you'd be mine. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Do you remember the scars I showed you, the stories I told you, how I always said forever when you asked me to stay true? Do you remember when we forgot how to smile at each other, to believe that the other wants only what's good for you? Oh.
Çok iyi değil mi? Çok rahattı ya.
Evet.
Ben hiç tırsmadım yani.
Çok eğlenceliydi ya.
Önce bir Erdem'in görüşlerini alalım.
Harikaydı. Ben böyle bir şey görmedim yani hayatımda.
Evet, müthiş bir zevk.
İlk atlayışım, iyi ki sizle hocam olmuş hocam.
Evet, çok güzel bir uçuştu. Siz de uçtunuz.
Evet.
Evet, hep bizim dörtlü çıkıştan iki tanesi de arkadaşlarımızdı.
Çok iyiydi, harikaydı.
Peki beyler, hoş geldiniz. Hanımlar da.
<laughs>